Emre artık sana telefon almanın vakti geldi.
Ne? Abi bana telefon mu alacaksın?
Ama e, derslerini çalışman lazım. Söz verirsen.
Tamam abi, tamam tamam, ben en iyi en iyi ders yapayım. Hatta bak okula gideceğim şimdi bak. Bak okula, okula gideyim mi abi?
Tamam tamam tamam, gitmene gerek yok. Tamam hadi takip et beni, hadi Teknosa'ya gidelim. Hadi.
Tamam abi, geliyorum.
Gel bakalım sana şimdi ne alsak ne alsak ne alsak. Hamza abi yani Emre daha yeni küçük çocuk işte, telefon benimle konuşabilsin, abişleriyle falan konuşabilsin yeter.
İyi, ben bakayım.
Kardeşim şimdi yeni telefonlarımız çıktı. Samsung çıktı, öbürü çıktı. Sen hangisini istiyorsun?
Abi şimdi dur göster.
Abi bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Göster bakalım. Göster. O çok pahalı, onu bırak. Onu bırak, onu bırak.
Ya ya abi ya.
Sana ne alacağız biliyor musun? Ama bunu alacağız.
Kardeşim bu telefon şimdi hmm, pili çok iyi gider. Çok da iyi bir telefondur. Minecraft açar. İstiyorsan telefonu alabilirsin.
Ha Emre Emre bak Minecraft açıyormuş.
Ben
Lan bırak onu yerine, bırak. Eşek sıpası. Bırak.
tamam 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 bıraktım bıraktım Yusuf abi.
Bırak onu. Şimdi bu telefon tamam bak bu iyi, bak iyi bir telefon.
Bana iyi bir şey al abi.
Sen rahat ol.
Abi ya da bana bana bir tane laptop alır mısın abi? Ben de ben de senin gibi ben de senin gibi video çekeyim. Ben de senin gibi Minecraft oynayayım abi. Abi şimdi lütfen lütfen abi.
Sen şunu al be, şunu al be.
Kardeşim bu telefonun fiyatı iki bin T L.
iki bin T L mi? Aman Allah'ım. Tamam tamam. Hamza abi ben sana getiririm.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Sen zaten tanıyoruz, bu şehrin sahiplerindensin.
Tamam eyvallah abi.
Şimdi laptop.
Laptop mu? Ya ya Hamza abi hangisi en kötüsü ya?
Abi abi abi.
Söyle de Minecraft açan bir tane en kötüsünü ver bize.
Kardeşim şu soldaki laptop, onu alın. Vallahi hiç çok güzel. Minecraft'ı falan kaldırıyor.
Tamam dur abim, şunu zaman alalım biz. Tamam al şunu da al, şunu da al.
Abi abi.
Tamam Hamza abi biz, ben getireceğim bütün şeyleri, tamam.
Tamam kardeşim, hadi kolay gelsin.
Kolay mı gelsin abi?
Ee, kolay gelsin işte.
Tamam abi. Şimdi Emre seni dur dur.
Laptopum oldu. Laptopum oldu.
Onları ver şimdi sen, onları şimdi sen bana ver.
Laptopum oldu.
Ben eve koyacağım. Sen okula gideceksin şimdi.
Abi ya bugün gitmeyeyim.
Yok olmaz. Okula gitmen lazım.
Aa, Yusuf abi.
Gitmen lazım. Sana bana söz verdin hani.
Al abi.
Ne yaptın Emre ya? Yine Emre ne yaptın ya? Özel güçlerini kullanma artık ya. Ver şunları.
Abi ben alışamadım hala bunlara. Abi baksana. Bak a.
Ya, ya git hadi hadi git.
Hop. Gördün mü abi?
Hadi hadi okula.
Tamam. Tamam.
Hadi okula.
Okuldakileri kızdıracağım.
Müdürü müdürü şey yap. Selamımı söyle müdüre. Emre de arkadaşlar gitti. Ben bugün zaten bayağı bir halsizdim. Kendimi kötü hissediyordum. Bir yatayım ya vallahi. Yani günlerdir uyumuyorum adam akıllı. Olan olayları siz de biliyorsunuz zaten. Özel güçlerimiz falan oldu. İşte korkunç bebek falan geldi. Bayağı kötüyüm. Ben bir yatayım. Arkadaşlar ben hemen uyuyayım.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Bu da kim? Lan! Senin orada ne işin var?
Bay Yusuf Lord, ben hep buradaydım. Sizi günlerdir takip ediyorum.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bizim gizli yerimizde bu korkunç bebeğin ne işi var? Kork Yaklaşma lan bana. Yaklaşma.
Seni bu sefer öldüreceğim. Emre'yi öldüremedim. Ama sen öleceksin.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Ha? Sen ne anlatıyorsun korkunç bebek? Sen bizim artık yeni özel güçlerimizi biliyor musun?
Sen, sen beni tanımamışsın.
Tanımama gerek mi var ha? Korkunç bebek izle şimdi. Arkadaşlar nereye kayboldu ya? Nerede bu? Allah Allah, bu korkunç bebek garip birisi ya. Vallahi bak bir geliyor bir gidiyor, artık sıkıldım. Allah Allah. Acaba Emre'nin yanına falan mı gitti? Bir Emre'nin yanına gidelim arkadaşlar ya. Bakalım Emre ne yapıyor? Allah'ım ya Rabbim, inşallah bir şey yapmamıştır Emre. Bak geçen de aynısı oldu. Ya Emre de nerede ya? Korkunç bebek inşallah bir şey yapmamıştır. İnşallah arkadaşlar. Emre. Aa Emre. Ne yapıyorsun sen burada?
Abi okulda aldı. Ben de bakkala gittim. BİM'e gittim. Çikolata aldım geldim.
Korkunç bebek bizim evden çıktı biliyor musun? Bizi günlerde takip ediyormuş, izliyormuş. Var ya bu korkunç bebek nasıl birisi ya?
Ne?
Evet, biz uyurken falan bizi izliyormuş.
Korkunç bebek mi?
Evet.
A- abi, abi nerede, ben korkuyorum abi.
Ya bizim evdeydi, özel gücümle tak diye onu bir şey yaptım. Geriye doğru püskürttüm, sonra birden kayboldu.
Ya da neden gü- korkayım ki abi? Artık benim özel gücüm var.
Özel gücüm var da Emre, korkunç bebeğin sağı solu belli olmaz. Birden gelir seni böyle gelir, arkandan gelir sana kötü şeyler yapar.
Ama böyle yaparım hem de abi.
Yapma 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 yapma. Ha, ne oldu?
Abi şimdi nerede?
Ha? Valla bilmiyorum ki nerede acaba. Ah, korkunç bebek orada. Korkunç bebek.
Kızı kaçırdım. Hapishanenizden arkadaşımı çıkartmazsanız bu kızı da bu şehri de sizi de gebertirim.
Arkadaşımı niye çıkarayım? Senin arkadaşını niye çıkarayım ya? O suçlu bir kere.
Suçlu mu? Benim arkadaşım çıkacak. O kadar.
Sana giderim şimdi ışığı bir patlatırım yüzüne var ya. Gözün kör olur ha.
Ya hadi denesene bakalım.
Yusuf abi kurtar beni. Kurtar.
Kurtaracağım Ümmü Gülsüm.
Yusuf abi.
Ulan, ulan var ya. Yanında kız olmasa var ya sana neler yapardım da özel güçlerimin hepsini sana tattırdım da işte yanında Ümmü Gülsüm var. Neyse Emre biz gidelim.
Al, çekil kenarından ya. Seni öldürürüm. Ümmü Gülsüm'ü bırak. Ümmü Gülsüm benim arkadaşım.
Tamam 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 tamam.
Seni öldüreceğim ya. Sen kimsin ya? Ya git buradan ya.
Tamam Emre Emre gel gel arkadaşını hapishaneden çıkartalım.
Tamam Yusuf abi. Tamam.
Bıraksın ya. Ulan ulan var ya.
Ya da ben ona ya da ben ona bunu yapayım abi. Abi.
Lan lan oğlum lan ne yapıyorsun?
Aa, abi var. Aa, aa, aa.
Emre ulan eşek sıpası yine ne yaptın ya?
Tamam, özür dilerim Yusuf abi.
Eşşoğlu eşek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Korkunç bebek görüşeceğiz seninle, bekle bekle. Şunun arkadaşını çağır, gidelim hadi çıkartalım.
Al sana al.
Arkadaşlar hapishaneye geldik. Şimdi Hades'i kurtaracağız. Hades de var ya, of Efe neler neler yaptı ya. Ama yapacak şu Ümmü Gülsüm'ü kurtarmamız lazım. Hades seni bırakıyoruz.
<laughs> Oo, benim çok yakın arkadaşlarım var. Ben sana demiştim Yusuflar.
Ne arkadaşlarına başlarım lan şimdi senin. Ulan var ya sizden neler çektik lan biz. Oğlum ben size bunun gününü göstereceğim. İlla ki Ümmü Gülsüm bıraktıktan sonra sizi tek başına yakalayacağım.
Sen var ya bir daha bir daha gelirsen bir daha gelirsen ben seni yine donduracağım, yine öldüreceğim, tamam mı?
Aa,
Bir daha gelme buraya, tamam mı? Seni öldürürüm Yusuf abi şimdi var yanında, seni öldürürüm bak, tamam mı?
Emre, Emre sus bir adam konuşsa sözünü böldün ya.
evet öyle oldu biraz. Şimdi beni bırakın ve sadece fırlatacakları izleyin.
Ulan var ya bir de tehdit ediyor ya. Bu adam nasıl bir... Allah'ım ya Rabbim.
Abi ya ben bunu ben bunu öldüreceğim ya. Kapat şunları ya.
Hadi bakalım beni bırakın. <laughs>
Yapacak bir şey yok, bunu bırakacağız. Lan dur lan dur. Neyse.
Abi ledlere değme.
Fatih komisere söyleyelim bunu bıraksın. Biz şimdi korkunç bebeğin yanına gidelim. Hadi. Hadi korkunç bebeğin yanına gidelim.
Tamam abi.
Arkadaşlar geldik. Uf, lan dur dur Emre dur ya. Korkunç bebek.
Abi seni korkutuyorum.
Lan dur bir. Korkunç bebek. Gittik Hades'i çıkarttık artık yani kızı sal.
Aferin. Bunu yapacağınızı biliyordum. Sizi gebertmeden önce ben kaçar.
Lan nereye kaçacaksın lan? Ah nereye kayboldu? Ya ulan var ya bu korkunç bebek de ne alem bir adam ya. Ümmü Gülsüm kurtardık seni ya sonunda.
Yusuf abi, Emre abi çok teşekkür ederim. Ben çok korkmuştum öleceğim diye abi. Lord ailesine çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoya yorum atın ve beğeni atın. Çünkü onlar beni kurtardı.
Ya Ümmü Gülsüm kim olsa yapardım yani bu konuda hiç şüphen olmasın.
Evet ya Ümmü Gülsüm, sen benim sınıf arkadaşımsın. Yusuf abi şimdi beraber biz seni tabii ki kurtaracağız.
Ya arkadaşlar o zaman ne yapacağız ya, korkunç bebek de gitti, Hades de gitti.
Görüşürüz Ümmü Gülsüm.
Yani bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte on yedi otuzda video atacağız. Her gün video atmaya devam. Ailemizi büyütmeye devam. Hadi bakalım görüşürüz.
Git.